Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıt dünyasında bir çığır açacağız. Dev bir arkadaşlar kağıttan maket mi dersiniz artık ne dersiniz onu yapacağız. Biraz arkadaşlar fazla bir çıktı gerekebiliyor. Ben bütün çıktıların arkadaşlar linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi bugün yapacağımız şey topraktan bir zemin hazırlayacağız. Üstüne ağaç ekleyeceğiz. Üstüne inek koyacağız. Ondan sonra bayağı güzel bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi zaten kapak resmine koyarım arkadaşlar sonucu. Şimdi ilk öncelikle gerekli malzemeler fotokopilerimiz. Aldım ben onları. Bir adet makas ve bir adet sıvı yapıştırıcı. Pirit de olur ama yani pirit ben çok önermiyorum çünkü, ama belki arkadaşlar yapıştırabilir. Onu bilemiyorum. Çünkü arkadaşlar ben piritle denedim. Ama bu zamanın piriti hiç iyi değil. Şimdi gerekli olan fotokopileri sayıyorum. Bir adet ağaç yaprağı şu şekilde. Ondan sonra bir adet değil yani şöyle bir tane bundan, yani dur iki adet şöyle diyeyim arkadaşlar. iki adet ağaç yaprağı arkadaşlar. Ben size adetine kadar yazacağım açıklamaya. Ondan sonra e, sıradaki dört adet bu şekilde toprak. Çünkü arkadaşlar bu büyük olması lazım. Onun için bir, bir adet dediysem dört adet arkadaşlar. Pardon kusura bakmayın, dört adet. Ondan sonra e, üç adet bundan. iki adet de olur. Ama benim üç adet yapmayı isteğim şundan arkadaşlar. Bir tanesini de böyle devrilmiş kütük olarak koyacağım, anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra üç adet demiştik. Bu. Ondan sonra dört adet bundan demiştik arkadaşlar. Ee, bu var arkadaşlar yine. Heh, şimdi bir adet inek figürü. İnek de yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra yine toprak yoldan var. Ve toprak yoldan var. Evet. Şimdi bir de elimdeki arkadaşlar figürleri de kullanırım. Onları da en son arkadaşlar getireceğim. Ve koyacağım arkadaşlar. Hatta şimdi de getirebilirim. Neyse şimdi getirmeyeyim. Şimdi tabandan başlayalım. Bu toprak yolumuzu elimize alıyoruz. Şu şekilde beyaz yerleri, yani katlama yerlerini kesmeden şuradan şu şekilde. Ondan sonra abi kağıdı bu şekilde kesmek ne zor ya. Var ya, çok gıcık oluyorum buna.
Şöyle. Heh. Orayı da es geçtik yani, ne yapalım. Şimdi arkadaşlar ben bunları kesip geleceğim çünkü yoksa video yine çok uzun olacak. Şu aralarındaki yerleri de kesmeyi unutmayın. Böyle şuralarından şuraları kesmeden arkadaşlar bu şekilde çerçeveyi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde kestim. Diğer dört taneyi de aynı bu şekilde kesip geliyorum arkadaşlar. Size arkadaşlar şunu da öneririm. Bunları e, arda arda koyup keserseniz bir kesişte iki tane elde edersiniz. Şimdi ben o şekilde yapıyorum. Ve arkadaşlar ikisini arda arda koydum. Hatta heh, bu şekilde ayırdım. Dört tane bunumuz oldu arkadaşlar. Bu arada herkesin bayramı da mübarek olsun. Şimdi yapacağımız şey şu. Yaprakları bir ya da ağaçları keseyim arkadaşlar. Ağaç kütüklerini alıyoruz. Yine aynı şekilde bakın şuraları kesmeden bunu da kesip geliyorum arkadaşlar. Bütün üçünü de kesip gelin. Kesip geliyorum. Birincisi şu şekilde tamam. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde arkadaşlar kesiyorum. Ondan sonra arkadaşlar videoya devam edeceğim. Ve arkadaşlar bunu da bu şekilde kesmiş bulunmaktayım. Şimdi bunu da kenara alıyoruz arkadaşlar. Şu an sadece bunların çerçevelerini kesiyoruz. Ee, şimdi sırada arkadaşlar bunlar var. Bunları da yine aynı şekilde şuralara falan şöyle keseceğiz arkadaşlar. Kesip geliyorum hemen. Bu arada arkadaşlar şunu belirteyim. Ee, şunun sadece bir tanesini kullanacağım. Diğerini kullanmayı düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Ee, bundan sadece bir tanesini keserseniz yeterli olacak. Evet arkadaşlar kestim. Şimdi sıra geldi oduna. Odundan bir tane keseceğim demiştim ama ne olur ne olmaz iki tane keselim. Yani bir şey fark etmiyor zaten arkadaşlar. Arda arda koyduktan sonra bir anlamı ifade etmiyor. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bunu da kesiyorum. Şu an evdeki hesap çarşıya uyumaz anlamı var ya arkadaşlar. Bir yandan da öyle bir şey var. Benim aldığım kütük resimleri biraz büyük arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var ama hallederiz arkadaşlar. Hepsini hallederiz. Şöyle kesiyorum. Güzel. Tamamdır. Bundan koyduk. Şimdi şu üçgenleri falan da alıp ben kesiyorum. Yani kesip geliyorum. Ve arkadaşlar bunu da kestim. Şimdi şunları arkadaşlar hepsini alıyoruz.
Şu şekilde. Bunları da arkadaşlar kenara alıyorum. Şimdi sıra geldi arkadaşlar inek figürüne. İnek figürünü arkadaşlar normalde uzun bir video bile yapardım. Ee, ama şimdi bunu kısa bir videoda yapacağım. Şimdi bu arkadaşlar çerçeveli bir şekilde, yani çerçeveleri kesmeden arkadaşlar, şuraları kesmeden bunları kesip ben geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunları da kesmiş bulunmaktayım. Şimdi bunları kenara alıyoruz. Artık hepsini kestik. Şimdi geldi katlamaya. Ondan sonra da birleştirme aşaması var. İlk öncelikle toprak yolumuzdan katlamasıyla başlayalım. Bu sırada yapıştırıcımızı, yapıştırıcıyı da yanımızda bulunduralım. Şimdi yapmamız gereken şeyler, şuradaki katlama yerlerini şu şekilde katlıyorum. Şu beyazlıkları alın. Şu içine doğru katlayın arkadaşlar. Şunu da var. Şu şekilde bakın. Gösteriyorum. Şunu da alın. Şu şekilde. Bunu bir katlayamadım ha. Heh. Bunu da alın. Şu şekilde. Şöyle katladık. Şunu katlayın. Ondan sonra gelin. Şunu bir katlamanız lazım ama benim elim ayağım iyice birbirine dolaştı arkadaşlar şu anda. Evet. Ondan sonra şunu da katladık. Evet. Şu şekilde oldu. Şimdi şu siyah çizgiler belli zaten. Oralardan şu şekilde içe doğru katlıyorsunuz arkadaşlar. Şu siyah çizgileri içe doğru katlıyorsunuz. Ben şu şekilde yapıyorum. Bakalım. Hop, güzel. Ondan sonra gelin şunu şöyle, ondan sonra gelin arkadaşlar. Son bir kez de şu şekilde katladık siyahlıklardan. Şimdi bunu şu şekilde, şunu da arkadaşlar şu şekilde bakın. Şöyle şöyle katlayıp bunu arkadaşlar çimen bir taban yapacağız. Şimdi e, ben yapıştırıcıyı direkt alıyorum arkadaşlar elime. Ondan sonracımı açtık. Yapıştırıcıya geliyoruz. Şuraya bakın, şuraya yapıştırıcıyı sürüyorum. Sürdüm. Ondan sonra bunu şuraya bu şekilde yapıştırdım.
Ee, bunu arkadaşlar bir yanınızda peçeteyle arkadaşlar tutun. Bu yapıştırıcı arkadaşlar etrafı dağıldı mı bu resmin rengini yeşilimsi bir değişik bir şey yapıyor. Ve bu da acayip kötü duruyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden bunu özenli bir şekilde yapıştırmaya dikkat edin arkadaşlar. Şey, Allah ben yanlış yere tutuyormuşum. Şunu hatta şunun arkasıyla arkadaşlar şunu tutabilir miyim? Durun neyse arkadaşlar. Şunu şuraya yapıştırın işte. Yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi şu parçayı yapıştırıcı sürüyoruz. Ve şu şekilde yapıştırıyoruz. Hemen yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya yapıştırıcı süreceğiz. Şurayı kapatacağız. Ve arkadaşlar buraya yapıştırıcı süreceğiz. Ve şuraya kapatacağız arkadaşlar. Şimdi bunu yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar burayı da yapıştırdıktan sonra olan taban bu şekilde arkadaşlar. E, bundan diğer üçünü de aynı şekilde yapıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar. E, şimdi bütün dört tanesini de arkadaşlar yapmış bulunmaktayım. Şunun şurası açıldı biraz. Şöyle tamamdır. E, şimdi bunları kenara alıyoruz arkadaşlar. Şöyle dördünü de üst üste alalım. Bir kenara koyuyoruz. Şimdi sırada yapmamız gereken şey şu kütükleri halledelim arkadaşlar. Kütükleri bir yapasım var şu anda. Kütükleri alıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını bir seferde göstereceğim. Diğerlerini de arkadaşlar ben kendim yapacağım. Arkadaşlar videoyu duraklatıp. Şimdi yine şuradaki kat izlerini şu şekilde içe doğru kıvırıyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha demin konuşurken yaptım zaten birazını. Şu şekilde şuraları falan şuradaki, şuradaki arkadaşlar bölmeleri içe doğru kıvırdık mı? Hop. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar şu şekilde katlayacağız. Bakın. Vallahi elime yapıştırıcı şey yaptı. Evet bakın. Tam şurasından şu şekilde bakın. Şuradan şu şekilde alıyoruz odunu. Ondan sonra tekrar aynı şekilde alalım. Alabilirim diye düşünüyorum da gerçi bir dakika. Şimdi bunu buradan şu şekilde aldık. Ondan sonra şöyle ve ondan sonra da şu şekilde yapıyoruz. Ve şurada kat izi arkadaşlar.
Şimdi bunu şu şekilde arkadaşlar şuraya yapıştıracağız. Şimdi yapıştırıcıyı arkadaşlar e, ilk öncelikle bir dakika şöyle olacak. Evet, tamam. Yapıştırıcıyı arkadaşlar alıyorum. Şuradaki şuraya arkadaşlar sürüyorum. Şu şekilde. Ondan sonra bunu şu şekilde üstüne kapatıyorum arkadaşlar. Ki bu bir dikdörtgen olsun. Şu şekilde. Ve evet. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle bir düzeltelim. Ve evet. Şimdi şunları arkadaşlar şu şekilde içe doğru kıvırıyoruz. Şuna şuna yapıştırıcı sürüyoruz. Şuna da yapıştırıcı sürüyoruz. Şu şekilde bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Aynısını şu, şu kenara da yapıyoruz. Ve bitiyor arkadaşlar. Hemen bunları yapıp geliyor. Yapıştırıcıyı sürdüm. Şu şekilde bunu kapattım arkadaşlar. Şöyle, evet. Bunu bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ama bir yapıştırıcı arkadaşlar tutmadı. Allah. Şöyle arkadaşlar bastırırsak daha iyi yapışır. Tamamdır arkadaşlar, olduğu kadar şu şekilde oldu. Şurayı ben biraz daha yapacağım arkadaşlar şimdi. Ve tamamdır arkadaşlar. Makasla bunu biraz dışarıya çıkarttım. Evet, şimdi aynısını bu köşeye de yapıyorum. Ondan sonra hepsini de yapıp arkadaşlar devam ediyorum arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar, inek figüründen devam ediyorum. Onlar bitti. Şimdi buraya bir tane arkadaşlar küp yapıyorsunuz. Kafayı şu şekilde yani yapıştır yapıştır arkadaşlar. İlla ki biliyorsunuzdur veya anneniz biliyordur. Bunu arkadaşlar bir küp yapacaksınız. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Tam olmadı ama bunu bir kenara alacağım. İnşallah bunu düzeltebiliriz arkadaşlar. Neyse. Ee, şimdi geldi ineğin gövdesine arkadaşlar. Şu beyazlıkları katlı. Beyazlıkları katladım. Şimdi tam şunun bittiği yerden şu şekilde katlıyoruz. Ondan sonra bir daha şöyle katlıyoruz. Ve buradan arkadaşlar tam şunun bitimine şöyle katladık. Bunu buradan şu şekilde katlıyoruz. Ve bunu da buradan şu şekilde katlıyoruz. Ve arkadaşlar şu şekilde gösterdiğim şekilde bunları yapıştıracağız. Tabii ilk öncelikle şuraya yapıştırıcı sürün. Şuraya bir yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya ve şuraya yapıştırıcı sürüp şunun içine kapatıyoruz. Aynısını buraya da yapıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi bacağı aldık. Beyazlıkları içe doğru katlayın. Ondan sonra bunu alın. Şu şekilde. Ondan sonra tekrar ve tekrar, yani bir bakıma şunu da şunu arkadaşlar şu şekilde yapıştıracağız. Buraya yapıştırıcı sürüyoruz.
Ve bunu şu şekilde katlıyoruz. Şöyle. Evet. Ondan sonra şunu şu şekilde açarsak, evet. Ondan sonra şuraya, şuraya ve şuraya yapıştırıcı sürüp bunu kapatacağız. Aynısını buraya da yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunu hepsini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ayakları yapıştırmak için size bir tüyo vereyim. Şimdi buradaki ne içine atın. Şuradakiler arkadaşlar şöyle içine katlayın ve yapıştırıcıyı sürün. Şu şekilde. Ondan sonra bunu direkt şu şekilde kapatın. Yoksa arkadaşlar bir yapıştırıcı sizi aşırı mı ama aşırı zorluyor. Yani size öyle diyeyim. Şuraya biraz az sürmüşüz. Bu yapıştırıcı yoksa sizi arkadaşlar aşırı aşırı zorluyor. Ben daha deminden beri buna tilt oldum. Ciddiyim arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız işiniz daha kolay olacak. Hepsini içe katlayın. Yapıştırıcıyı sürün. Şu şekilde. Şöyle. Bunu şu şekilde katlayın arkadaşlar. Dediğim gibi yoksa size çok zorlar bu. Bu şekilde katlarsanız direkt olacaktır. Şimdi, şimdi sırada bu var. Beyazlıkları yine içe kat. Şimdi bunu alın arkadaşlar. Şu şekilde. Karşısındakini de aynı şekilde yapıyoruz. Ondan sonra bunu geleceğiz. Şöylemesine. Ondan sonra bir de şu şekilde arkadaşlar. Yani şu hizalara göre belirleyin. Ondan sonra bu kısımda arkadaşlar şu hizada heh, bu şekilde yaptık. Şimdi mevzu arkadaşlar bizim e, diğer şeydeki yaptığımız gibi bir küp oluşturmak. Şimdi bir dakika. Evet, şimdi şuraya yapıştırıcı sürüyoruz. Ondan sonra bunu şu şekilde yapıştırıyoruz. Ondan sonra şuraya ve böyle. Yani şu anda Minecraft küpteki yaptığımız olayın aynısını, yani yerdeki zemindeki yaptığımız şeyin aynısını yapın arkadaşlar. Buraya. Onda evet. Sonra buralara yapıştırıcı sürüp bunu kapatacağız. Bu şekilde olacak. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Bunlardan arkadaşlar bir tane küp yapıyoruz. Yani iki tane olacak. Son olarak bir adet de bundan yapıyoruz. Kare yapacağız.
Aa, arkadaşlar ben videoyu durdurmayı unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bunu da yaptıktan sonra şimdi artık dört tane şunu arkadaşlar birbirine yapıştıracağız. Şu şekilde şuraya pirit koyun bir dakika arkadaşlar. Ha. Şuraya arkadaşlar yapıştırıcı süreceğiz ve birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken şey şu kütüğü alacağız arkadaşlar. Altına sürüyoruz bunu. Bu yapıştırıcıyı arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra bunu şurasına şu şekilde yapıştırdık. Ondan sonra bir tane arkadaşlar yaptığım tek bir tane odun vardı. Ona yapıştırıcı sürün. Onu da buraya şu şekilde koyun arkadaşlar. Şimdi ee, ağaç yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ağacımız için ağacın üstüne yapıştırıcıyı sürüyoruz. Bunu biraz şöyle çıkartmamız lazım, yoksa ağacın yaprağı tutmaz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Ve arkadaşlar bir üstüne de şu şekilde yapıştırıcıyı sürün.
Ve tek blokluk yaprağımızı yapıştırın arkadaşlar ve bir ağacımızı elde edeceğiz. Ondan sonra ağacın alt tarafına yapıştırıcıyı süreceğiz. Tabii ki bozulmadan şey yapmaya çalışıyorum. Şu alt tarafına yapıştırıcıyı sürdük ve bunu alacağız. Bu sağ köşeyi arkadaşlar bu şekilde yapıştıracağız. Ve evet oluyor, oldu. Ondan sonra diğer ağacı alacağız arkadaşlar elimize. Ona da yapıştırıcıyı altına sürüyorum. Ve diğer ağacı da bir diğer kenara doğru yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve yapıştır, hadi yapış. Heh. Evet arkadaşlar. Ondan sonra ineğimizi birleştiriyoruz. Ee, ineğimizi nasıl birleştireceğiz arkadaşlar? Hemen şu şekilde alalım. Bu arkadaşlar gövdesi. Kafayı şu şekilde yapıştırıyoruz. Ondan sonra ayakları da arkadaşlar şu şekilde dört şekilde yapıştırıp ben geliyorum. Ve arkadaşlar ineğimizi de bu şekilde koyduk ve videoyu bitiriyoruz. Ve arkadaşlar Minecraft setimiz şu şekilde bitti. Gayet güzel. Ben beğendim. Şunlar arkadaşlar daha tam kurumadığı için biraz yamuk oldu ama oldu arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.